Oğlum bana bakın, bu herifi almamız lazım. Gerekirse yakıyoruz, yıkıyoruz ama <laughs> almadan dönmüyoruz. Anlaşıldı mı?
Tamam abi, sıkıntı yok, alırız.
Aha geliyorlar.
Ulan Zülfikar.
Ha Zülfikar he. Yürü lan bin arabaya. Yürü.
Ne oluyor oğlum?
Lan yürü.
Bak büyük yanlış yapıyorsun.
Oğlum zamanında yanlışı ananla bak. Ben bunu kime dediydim lan? Ha yürü la işte yürü. Alın şunu.
Tek kart ver. İki. Ne oluyor lan?
Kusura bakmayın beyler ya, şeytanınız bol olsun. Akşam akşam sizi rahatsız ettik. Destursuz girdik de bir arkadaşı alıp çıkacağız biz. Gerekirse bir arkadaşa daha sıkıp çıkabiliriz. Al bunu.
Ne istiyorsunuz benden?
Ayrıntıları karakolda. Aman evde konuşuruz ya. Hadi düş önüme hadi.
Bunun bedelini ağır ödeyeceksin.
Lan tıraş yapma, yürü.
Ne oldu? Kız gelmedi hala. Çıktı mı diyorsun? Tamam, bekliyorum. Buyurun. Oo. Seni mi gönderdiler?
Beni gönderdiler.
İlk defa görüyorum seni.
Hoşuna gittiyse yine görüşürüz.
Önce bir tanıyalım seni.
Önce bir tanıtayım ben kendimi. Buyurun şöyle uzanın.
Bornozu da sen çıkarırsın artık. Bizim Ferit de işi biliyormuş ha.
Beni Ferit göndermedi yalnız.
Kim gönderdi?
Bahri Umman. Bornoz kalsın. Açmış seni.
Kimsin lan sen? Ne istiyorsun?
Kötü bir şey yapmayacağım, korkma.
Defol git buradan!
Ya korkacak bir şey yok. Bahri Baba'yı hapisten çıkarana kadar misafir edeceğiz seni, bir şey yok.
Aç şunu ya, aç şunu ya. Hadi.
Orada mısın?
Evet, ne söylüyoruz?
Fark etmez, bana uyar.
Tamam, ben seçiyorum o zaman.
Tamam.
Alo.
Neşet. Neşet yetiş Neşet.
Ne oldu?
Adamın biri burada. Beni alacaklar.
Kim?
Poyraz. Şu Bahri'nin adamı.
Ne?
Osman'ı, Halim hepsini almışlar tek tek. Yardım et.
Tamam, sen sakin ol. Ben halledeceğim. Diğerlerine de aynı şeyi söyle. Tamam?
Bırak, bırak. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacaksın bana?
Vallahi daha kararımı vermedim. Hadi gel biz bir çıkalım da buradan hadi.
Aile şirketi ama ben büyüttüm denebilir.
Ne güzel.
Ayşegül Hanım, ben bu ilaçtan çok umutluyum açıkçası. Burada da sizin ürünle ilgili her şey var. Bir bakarsınız.
Bayağı da bir şey varmış.
Evet. Neşet, sen kimle konuştun?
Hı.
Tadın kaçtı.
Bir arkadaşla konuştum. Biraz paraya sıkışmış da.
Ne yaptı bunlar acaba ya? Başkan ne yaptın? Aldın mı Osman'a?
Aldık aldık. Geliyorum.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok ya, ne sıkıntı çıkacak. Diğerleri ne alemde?
İşte topluyoruz tek tek. Sema ile taş kafa da halletmiş.
Eyvallah. İyi tamam, benim de az bir yolum kaldı. Geliyorum. Haydi.
Tamam hadi bekliyoruz.
Alo.
Sadrettin, Meltem Zülfikar'la konuşuyordu. Birilerini topluyorlarmış.
Kimi?
Ya valla Osman diye birinden bahsetti. Yani başkalarını da toplamışlar. Seninle bir alakası var herhalde.
Tamam, tamam anladım ben. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.